Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı. Bugün sıcak takiple karşınızdayım. Ee, bir e, konuğum var karşı tarafta elbette Ahval Genel Yayın Yönetmeni Yavuz Baydar. Yavuz Bey hoş geldiniz.
Merhaba Gülten, hoş bulduk.
Ee, bugün sıcak bir konuyu ele alacağız. Sedat, Sedat Peker, suç örgütü lideri Sedat Peker altıncı videosunu yayınladı ve burada yine medya, siyaset, mafya üçgenine dair önemli iddialarda bulundu. Ee, bunu konuşacağız. Tabii başka detaylar da var ama e, hatırlayacaksınız Hürriyet'e e, ve e, Ahmet Hakan'a, şu an gazetenin genel yayın yönetmeni, o dönem bir saldırı gerçekleştirilmişti. Peker açık açık bu saldırıyı ben yaptırdım dedi. Ee, bakalım yankıları nasıl olacak? Ee, siz de izlediniz videoyu, bu bölümünü. Ee, nasıl yorumluyorsunuz medya, mafya, siyaset üçgenindeki bu gelişmeleri?
Gülten, bana geçmeden önce istersen sen kısaca bir, bir, bir analiz yap. Ee, yani buradaki bu sonuncu videoda öne çıkan e, e, anlatım, mesajlar nedir?
Tabii.
Senin oku, okuman nedir bu ile bununla ilgili olarak?
Tabii. Hı hı.
Ondan sonra ben başka bir bölümle ilgili bazı yorumlarda bulunacağım.
Tabii. Ee, benim dikkatimi çeken önemli iddialar arasında diyebileceğim, e, iddialardan bir tanesi, e, Süleyman Soylu'nun, e, Cumhurbaşkanı Sözcüsü Erdoğan'a yakın isimlerden İbrahim Kalın'ı, e, takip ettirdiği, izlettiği yönündeki iddiası. <clears throat> Belli ki buradan Sedat Peker Erdoğan'a yakın isimler aracılığıyla, e, Süleyman Karşı, Soylu'ya karşı bir cephe oluşmasını sağlamaya çalışıyor. Hala Tayyip Erdoğan'a Tayyip abi diye hitap ediyor. Belli ki hala bir umudu var. E, ama Süleyman Soylu'ya karşı öfkesi, kini, e, vaki görünüyor. Bir başka önemli iddia da Süleyman Soylu'nun oğlu üzerinden, e, çeşitli iş insanlarına FETÖ şantajı yapıldığı ve bu iş insanlarından para alındığı, haraca kesildiği bu iş insanlarının, e, bunu Sedat Peker'in, e, kendi tabiri kesmek olarak kullanıyor. <clears throat> Yine uyuşturucuyla ilgili belli iddiaları var. Soylu'nun oğluna tahsis edilen, e, da, bir aracın bir galericiye, e, tahsis edildiğini, yine bu iş insanına, e, uyuşturucu FETÖ suçlaması aracılığıyla şantaj yapılarak, e, para, e, alındığına dair çok, e, önemli iddiaları var. E, dediğim gibi Soylu üzerinden ilerliyor. Soylu'nun, e, yine emniyet içerisindeki belli isimler üzerinden belli, e, iş çevrelerine yönelik baskı, e, kurduğunu belirtiyor. E, bu anlamda da FETÖ, e, kartının yine devreye sokulduğundan bahsediliyor. Ee, az önce de dedim, Süleyman Soylu'nun İbrahim Kalın'ı izlettiği yönünde bir iddiası var. Zira hatırlayacaksınız, e, İbrahim Kalın birkaç gün önce Soylu'yu savunan bir açıklama yapmıştı. Belli ki çok da savunma, e, arkandan böyle bir dolap çevriliyor gibi bir noktaya getirmek istiyor o kesimleri. Yine önemli bir nokta, az önce söyledim, Hürriyet'e ve Ahmet Hakan'a yapılan saldırının arkasında ben varım dedi. Peki, e, bunu, e, doğru, doğrulayabilirsiniz dedi. Çünkü o dönem A K P Gençlik Kolları Başkanı olan Abdurrahim Boynukalın'ın bunu itiraf ettiğini söyledi. Ben de kısa bir hemen arşiv araştırması yaptım. Hakikaten de iki bin on beş Ekim ayında Abdurrahim Boynukalın Numan Kurtulmuş'la bir sohbet sırasında diyor ki Ahmet Hakan'ı Peker, Sedat Peker dövdürdü diyor. Abdurrahim Boynukalın'ı biz nereden hatırlıyoruz? O gece Hürriyet'e gerçekleştirilen baskında ön saflarda yer alan ve Hürriyet binası önünde bir konuşma e, yapan, işte e, Aydın Doğan'ı tehdit eden F-, P K K, FETÖ ile eşdeğersiniz bundan sonra bizim gözümüzde diyen bir isim. Daha sonra e, İngiltere'ye A K P temsilcisi olarak yollanıyor kendisi. E, daha sonra da biz zaten Ahmet Hakan o saldırının ardından e, saf değiştirmiş ve sonrasında da Hürriyet'in başına genel yayın yönetmeni olarak geçmiş e, görüyoruz. E, iddialar yine çok güçlü.
Hı.
E, bakalım ne, nereye kadar e, uzanacak, ne derinliğe kadar inecek. Ama isterseniz e, siz medya boyutundan e, yorumlamaya başlayın. Sonra devam
Önce e, şunu tespit edelim. Bir kere e, Sedat Peker şu ana kadar değişen bir durum yok. E, e, nokta atışları yapmaya devam ediyor. Ya da şöyle anlatabiliriz. Karşısındaki hedef seçtiği kişilerin, hani olur ya western filmlerinde filan ayaklarına, ayaklarının olduğu yere ateş eder. E, tam da isabet ettirmez. Yani ürkütür, irkiltir. E, şu anda yaptığı o. Yani hedefi vurmamayı tercih ediyor. E, elinde, elimde boş, bol miktarda kurşun var diyor. Bu kurşunların bir kısmını e, dediğim gibi e, hedeflerinin e, durduğu yerlerin etrafına doğru ateşliyor. Şu ana kadar görülen manzara bu. Çok fazla de, sen gayet güzel özetledin. Ee, burada e, satır aralarına girip bunu yapan meslektaşlarım var ama ben büyük resmi daima görmeyi tercih ederim. Çünkü bunların içinde kaybolma ihtimali de çok, e, riski de çok büyük. Bir kere hakikaten e, Gülten korkunç biçimde tefessüh etmiş bir e, bir toplum, bir siyaset, bir e, bir yönetim manzarası karşısındayız. Yani inanılmaz derecede kokular çıkıyor, dumanlar tütüyor ve bu manzara tabii gelecek için pek bir şey vaat etmiyor, umut verici. Ee, Bir kere dünya yüzünde görülmemiş derecede bir manzara yaşanıyor. Bunu dün de bir tweette belirttim. Günlerdir, yani belki de haftalardır diyebileceğimiz bir süre içerisinde bir, bir ülkenin, üstelik seksen dört milyon nüfuslu, dünyanın ilk yirmi ekonomisi arası içinde yer aldığını bildiğimiz bir ülkenin İçişleri Bakanı bu kadar süre içerisinde bir e, organize iş lideri figürüyle, bir mafya lideriyle ağız dalaşı halinde ve bitmek tükenmek bilmeyen bir kayıkçı kavgası, e, suçlamalar birbirini izliyor, kullanılan dil korkunç.
E, adeta yani biri İçişleri Bakanı olmasa diyeceğiz ki e, iki baba, iki mafya lideri birbiriyle alan, nüfuz alanı kavgasında e, dalaşıyor ve e, birbirinden hesap soruyor kamuoyu önünde. Şimdi bu tabii görülmemiş bir şey. Yani bu kişi bir bakan ve e, bu bakan aslında yurttaşların seksen dört milyonun güvenliğinden sorumlu olması gereken, onları koruması gereken, iç asayişi bir şekilde kollaması, gözetmesi gereken bir kişi ve belli ki bu işi gücü bıraktı.
Hı hı.
Sadece bununla belki uyumuyor bile. Uykuları da kaçmış olabilir çünkü az buz değil e, yediği laflar. E böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu aslında zaten tefessüh dediğim şeyin, bu kokuşma halinin ne olduğunu bize bir tek bunu anlatmak bile yeterli bence.
Hı hı.
E, tabii bir de kişilik meselesi var. Aslında e, Süleyman Soylu öteden beri tanıdığımız bir kişi. İhtirası, e, kabiliyet ve e, e, zekasının fersah fersah e, önünde giden e, ve e, bir şekilde bu ihtirasının eline yenik düşmüş, kapasitesi de yetersiz bir siyasi şahsiyetten söz ediyoruz aslında. Olacaklar belliydi yani. E, Demokrat Parti lideriyken e, Erdoğan son derece akıllıca bir siyasi hamleyle hem Süleyman Soylu'yu hem de Has Parti'nin o zamanlar aslında umut vaat eden bir alternatif olan lideri Numan Kurtuluş'u tabiri caizse kafesledi.
Hı hı.
Onları gayet ustaca bir Machiavelli yöntemiyle kendi partisinin içine aldı ve pasifize etti.
Bugün de aynısını Oğuzhan Asiltürk üzerinden Saadet Partisi'ne yapmaya çalışıyor aslında.
Numan Kurtuluş Aynen. Bu belli. Bu bir tipik bir e, ve başarılı bir Erdoğan taktiğidir.
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Bunda tabii Süleyman Soylu gibi bir şahsiyete ve zeka kapasitesine sahipseniz burada kullanılırsınız. E, yakında işte pek çok kişinin sözünü ettiği, beklediği, tahmin edeceği gibi posası atılarak bir köşeye e, atılacak. Bunun, e, bunun, bunun sonu belli. E, şimdilik tabii Erdoğan hemen öyle kendisini tasfiye etmez. Hiçbir zaman böyle davranmadı. Ruhsar Pekcan olayında da aylarca beklediğini biliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
O kendi zamanlamasına göre hareket etmesini bilen bir e, bir siyasi lider Erdoğan. Dolayısıyla bu işin bu boyutu önemli. Ama e, bütün bunları bir tarafa bırakacak olursak, yani Süleyman Soylu'nun kaderi üç aşağı beş yukarı çizilmiştir diyebiliyoruz. Sedat Peker'in e, bundan sonraki yol haritasının ne olacağını bilmiyoruz tabii. Bu belirsiz olan bir şey. E, ama dediğim gibi e, çok şey biliyor ve bir takım bildiklerini e, belki kısmen e, açıklayarak Bir nevi röntgen makinesi işlevi de görmüş oluyor Sedat Peker. Yani bizim bildiklerimizi, tahmin ettiklerimizi, duyduklarımızı ama teyit ettiremediklerimizi de dahil olmak üzere yavaş yavaş anlatıyor. Tabii ustaca kullanıyor sosyal medyayı. E, bu, bu yeni bir şey ve kendisini izlettiriyor.
Evet, beş milyonu aştı son videoları.
E, ve koskoca, koskoca o yüzde doksan beşi e, sarayın boyunduruğu altına girmiş medyaya karşı aslında teslim etmek gerekir ki tek başına e, gündemi e, belirleyebiliyor. Ve e, medyanın üç maymunu oynayacağını bildiği için bunun içine kısmen e, bazı muhalif medyada dahil, çünkü tam olarak yazamıyorlar, çizemiyorlar. E, burada e, epey mesafe kat ediyor Sedat Peker. Bunu da teslim etmek lazım. Ama işin medya boyutu önemli.
Evet.
Çünkü şunu bize gösterdi e, Sedat Peker'in anlattıkları, bizim de bildiklerimiz ve kaç yıldır yazdıklarımız, çizdiklerimiz. Eğer bir ülkede, yani demokratikleşme kavgası, gürültüsü, çabası içerisinde olan bir ülkede medya e, baştan çürümüşse, o çürümüş olan medyanın kendisinin bizatihi genel olarak toplumun diğer katmanlarındaki, bürokrasideki, siyasetteki çürümeyi e, doğru, güvenilir bir şekilde haberleştirmesi ve bunu kamuoyuna anlatması, kamunun yanında yer alması, halkın yanında yer alması mümkün değil. Biz bunu doksanlı yıllarda da yaşadık. Ne kadar büyük bir çürüme olduğunu e, o zamanlar e, bizzat tanığı olduk ve daha sonra işte e, A K P hükümeti geldi ve o sistemi, o çürük sistemi, o çürük zemini devraldı. E, şimdi gelelim şeye, e, yani bu e, bugün Sedat Peker'in ortaya attığı işte patronaj meseleleri, kirli patronlar, saraya girerken işte en son verdiği örnek çok ilginç. Hepsinin hepsini neredeyse e, don gömleği soyarak e, içeri alıyorlar ve hepsi buna razı.
Saati bile çıkarılıyor dedi.
E çünkü kurulan sistem bu doksanlı yılların başından beri. Hepsi e, saf tuttular, el pençe divan oldular e, kim iktidarsa, güç kimdeyse ve tek dertleri e, kendi işlerini gördürmekti. Bunun içine Uzanlar da dahil, bunun içine e, Dinç Bilgin de, Aydın Doğan da, hepsi dahil. Aydın Doğan'ın bizzat, şimdi ismini bildiğim ama söylemeyeceğim kişileri bizzat iki binli yıllarda ilk başlarda A K P iktidara geldiğinde kendi adamlarını Ankara'ya gönderip e, Erdoğan'ın o zaman başbakan olduktan sonra o zaman kapısını çaldırıp iş ricasında bulunduğu ve terslendiğini de biliyoruz. Bu isimlerin hepsi bizde var. Yani e, dolayısıyla o sistemin içerisinde olan kişiler, e, şimdi dolayısıyla hiçbirisinin öyle e, basın özgürlüğü kahramanı, medya kahramanı olduğunu e, iddia edemeyiz. E, buna göz yuman meslektaşlarımız da oldu tabii. E, Doğan grubu veya diğer medya grupları içerisinde. E, maalesef öyle bir...
Bunun için Sedat Peker namusu maaşından az olan gazeteciler ifadesini kullanıyor sık sık.
Evet, evet.
Eee, zaten Süleyman Soylu'nun çevresindeki gazetecileri de Evet, evet, evet.
E, sizin, sizin şerefiniz maaşınız kadardır filan gibi bir şey söylüyor. Öyle, öyle bir şey ya da onunla ters orantılı bir şey.
Yani evet, Soylu'ya, ııı, ateş ederken aynı zamanda Soylu'nun çevresindeki yakın tırnak içerisinde gazeteci olarak nitelendirilen bazı isimleri de, eee, çok kolay bir şekilde ipini çekti.
Hı.
Eee, yani medya ayağıyla da Soylu'yu yıpratmaya çalışıyor ki başarılı da oldu görünüyor. Eee, buradan belli ki medyadan ilerlemeye devam edecek. Zaten diyor ki bir sonraki videomda, eee, Yıldırım Demirören için pamuk tabirini kullanıyor. Çünkü kişiliğiyle isminin bağdaşmadığını söylüyor.
Evet.
Oradan ilerleyeceğini, Demirören'in tırnak içerisinde yine dosyasını açacağını da söylüyor.
Yani medya siyaset ilişkileri boyutunu özellikle son zamanlarda daha fazla öne çıkarttı.
Evet.
Ee, bu tabii e, kendi kullandığı sosyal medya gücünü e, bir şekilde daha baskın hale getirme amacı taşıyor. Çünkü e, sonuç olarak e, Demirören medyası veyahut diğer yandaş medya e, bu açıklamalara karşı çok fazla hareket e, etme imkanı da bulamıyor. Çünkü battıkça batıyorlar, batmış durumdalar zaten. E, ve e, buradan bir e, alan açmayı e, umuyor ve burada epey bir mesafe kat ediyor e, Sedat Peker. Ama e, dediğim gibi bu çürük sistem, medya siyaset ilişkileri, yani bu üçgenin iki ayağına baktığımız zaman zaten Gezi'den itibaren iyice çığırından çıkmıştı. Ve e, tek tek parçalanmış bir medya tablosu içerisinde Erdoğan çok rahat hareket etti. Taşları yerli yerine koydu ve bir medya grubunu veya bir medya kesimini ötekine kırdırarak, düşmanlığını iyice derinleştirerek e, birbirlerine karşı uyguladık, yani birine karşı uyguladığı zulmün, e, zulmün zulme diğerlerinin sessiz kalmasını, hatta alkışlamasını sağlayan müthiş başarılı bir taktik e, uyguladı. Dolayısıyla mesela örnek olarak veriyorum, Koza İpek e, grubuna, medya grubuna e, inanılmaz derecede barbarca bir e, saldırı, bu çoğulculuğun bir parçasıydı Koza İpek grubu tabii. Yani kim ne hangi yaftayı yapıştırırsa yapıştırsın, sonuç olarak habercilik, gazetecilik yapan kendi e, zaviyelerinden bir bir e, gazetecilik, habercilik yapan bir gruptu. Ona sessiz kaldı diğer medya grupları. Hatta alkışladılar. Oh olsun dediler. Kürt medyası, biliyorsun biz haber nöbetlerine gittik Diyarbakır'da vesaire, ajanslara vesaire.
Evet.
Onların e, yalnızlaştırılması e, süreçlerinde de Erdoğan yine başarılı bir, e, bir e, taktik izledi. Diğer medya grupları buna sessiz kaldılar. Kürt medyası ezim ezim ezilirken. Yani diyeceğim şu, paramparçalık halini daha da paramparça hale getirdi ve çürüttükçe çürüttü Erdoğan ve ekibi bütün bunları. Ha şimdi gelelim Sedat Peker'in anlattığı bu Hürriyet gazetesi e, baskını meselesine. Bu aslında e, o e, dediğim gibi dayanışma eksikliği, bilinçsizliği e, ve daha doğrusu bile bile dayanışma göstermeme halinin sonucunda zaten e, iki bin on beş seçimleri öncesinde Doğan grubu epey yalnız kalmıştı. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu ama çok savruluyordu sağa sola ve Erdoğan da kendi karşısında bir tek e, yani halledilmesi gereken tırnak içerisinde medya grubu olarak da Doğan grubunu görüyordu. E, Aydın Doğan hala işte kendi finansal, parasal gücünü koruyarak bir şeyler yapabileceğini, zamanı oynayarak kazançlı çıkabileceğini düşünüyordu ama e, aslında e, bu e, pek de öyle başarıyla sonuçlanabilecek bir e, süreç gibi görünmüyordu Doğan grubu ve ailesi açısından. iki bin on beş e, yedi Haziran seçimleri öncesinde e, bu meydan okuma diyebileceğim ve pek e, Doğan grubunun med- yayın ilkelerine pek de örtüşmediğini düşündüğüm bir şeyler oldu. Ne oldu? Birdenbire C N N Türk gibi bazı kanallarda Selahattin Demirtaş, yani H D P kimliği boy göstermeye başladı. Bu aslında olumsuz bir şey değildi. Çünkü diğer medya görmezden geliyordu vesaire ve işte saz çaldı Selahattin Demirtaş, Ahmet Hakan'la uzun bir sohbet yaptı.
Hı hı.
Bu program çok izlendi e, vesaire.
Hı hı hı.
Ve e, yedi Haziran seçimleri hezimet bile diyebileceğimiz bir sonuçla e, ortaya çıktı Erdoğan'ın karşısına.
Evet.
Burada zaten şimdi Eylül'deki Hürriyet Gazetesi binası saldırılarına baktığımızda bunu e, bugünkü medyaya yansıdığı kadarıyla işte dört yüz milletvekili olsaydı dağılıcı olmazdı mealindeki o cümlesine atfen o gece yarısı internete girilen Eylül altı sekiz beş Eylül galiba e, bir saldırı olduğunu söylemek anlamsız. O sadece tetikleyici bir neden. Çünkü birikmiş bir hınç var. E, Çok net. Yani kaybettim. Neden kaybettim? Seni başkan yaptırmayacağız diye ortaya çıkmış olan güçlü, karizmatik bir lider adayı olan Selahattin Demirtaş'ı bunlar çıkarttılar. Bunlar artık çok fazla üstümüze geliyorlar ve biz bunları e, halletmeliyiz. Zihniyeti bence hakim olmuştu Haziran ortası itibariyle A K P cenahına. Erdoğan'ın nasıl kin biriktirdiğini ve bunu nasıl üzerine çarpı koyduğu bir şeyin e, sonuna kadar e, üstüne gittiğini biliyoruz. Dolayısıyla e, Eylül'deki o saldırı aslında e, o anlattığım e, yani yedi Haziran öncesi Doğan grubunun e, kısmen e, belki bana sorarsan taktik olarak üstlendiği görevin e, ya da habercilik e, duruşunun bir sonucu. Tetikleyici neden? O işte bahane edilen e, hikaye.
Hı.
Zaten dikkat edersen orada e, Boynukalın, e, Abdurrahim Boynukalın ki Ayasofya'nın istifa ettirilen imamı e, Mehmet Boynukalın'ın e, nesi oluyor?
Hı hı. Yeğeni.
Yeğeni oluyor.
Yeğeni. Hı.
Yani orada diyor ki e, biz diyor öyle politik doğruculuk filan tweet atıyor. Öyle politik doğruculuk filan ya bizden yanasınız ya bize karşısınız diyor. E, burada net olarak aralarında konuşmuşlar. Yani bunlar böyle çıkıyorlar, e, vıdı vıdı yapıyorlar. İşte bize karşı, reise karşı hareket ediyorlar. Dolayısıyla bunlara hadlerini bildirmek lazım e, diyorlar. Aslında Hürriyet Gazetesi binasına düzenlenen o, o korkunç barbarca saldırıda e, Eylül ayı sonunda Ahmet Hakan'a karşı düzenlenen e, o, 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 o dayak e, saldırısı da arka planında bu var. Yani bunu net olarak ortaya koymak lazım.
Hı hı.
Bunu anladığımız vakit büyük resmi o zaman e, nedir e, mesele anlıyoruz. Tabii Demirören'in e, onu da ekleyeyim, ondan sonra yavaş yavaş toparlayalım.
Hı.
Daha sonra konuşacağız bunu başka e, oturumlarda da, sohbetlerde de ama e, önemli olan burada e, e, bir şekilde e, Demirören'lerin Doğan grubunu satın almasının öncesindeki o e, çizdiği zemin tablosu Sedat Peker'in ve e, belki bunun daha fazla detaylarını göreceğiz ama Peker e, işte kendisini gazeteci olarak tanıtan ama bana göre sadece e, iktidarın uzantıları olan Özışık kardeşleri bir şekilde deşifre veya teşhir etmekle yetinmedi.
Hı hı.
E, daha fazla bu işlerin üzerine gideceğini e, ilan da etmiş oldu.
Evet.
Dolayısıyla yani bir çürüme hali var. Bu çürüme halinin şimdi bir e, böyle e, işte e, bir organize iş e, lider figürünün sayesinde bir kez daha fotoğraflarını görmüş oluyoruz.
Hı hı.
E, bu bunlar bütün bunlar olacağı belliydi zaten başından beri Gülten.
Peki. Evet, evet.
Biz sadece bu çürüme, bakın böyle giderse, kontrolden çıkarsa Türkiye içinde yaşanılamaz hale, yönetilemez hale gelir.
Ortaya saçılması gerekiyordu bir şekilde.
E, siz eğer yargıya, medyanın çoğulculuğuna, çok parçalılığına, özgürlüğüne, bağımsızlığına saygı göstermezsiniz, her şeyi ben kontrol edeceğim derseniz o zaman e, ortaya çıkar çıkan manzara yaşanamaz bir Türkiye olur dedik.
Hı hı.
Şimdi işte görüyoruz ki bir zavallı İçişleri Bakanı zavallılaşmış bir halde maalesef, maalesef üzülerek söylüyorum bunu, bir e, e, bir e, yeraltı işlerini inkar etmeyen e, bir figürle e, ağız dalaşı halinde ülke gündemini meşgul ediyor.
O noktada, evet. Hı. Hı.
Bunlar, hatta şunu da söyleyebiliriz, daha başlangıç.
Başlangıç. Tamam, son olarak şunu hatırlatayım, yayını kapatacağız. Ee, Sedat Peker diyor ki Demirören'e, senin oturduğu koltukta benim payım var. O işte altyapının hazırlanmasında ve son olarak da A K P milletvekilinin kendisine gelerek hürriyet baskını için adam istediğini belirtiyor. E, ilişkiler çok derin ve kirli. Peki isterseniz bugün burada tamamlayalım. Bu konunun yankıları sürecek, yayınlarımız da sürecek muhtemelen. Yayına katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Gülten.